Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Baht Oyunu dizisinin on dördüncü bölümünden birbirinden güzel kamera arkası fotolar geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Baht Oyunu hayranları videomuzu beğenip destek olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. İyi izlemeler.